kim kurabiye yemek ister? Ay. Ha. Ve niye Lulu'nun saçına meyve koyuyorsun? <laughs> Aa, sen prenses olmak istiyorsun. Prenses Eli gibi. <laughs> niye daha önce demediniz? Bugün için hepinizi prenses yapabiliriz. Ve artık muza da ihtiyacımız olmayacak. Bir prensesin önce taç giymesi gerekir. <laughs> Nasıl bir prenses olmak istersiniz bakalım? <laughs> bir kelebek prenses. <laughs> bir uzay prensesi. Ve bir kurabiye prensesi. <laughs> Harika. Sen ne dersin prenses Ellie? <laughs> Çok güzel. Hmm, bir prensesin başka ne ihtiyacı var? <laughs> Şato mu? <laughs> bu bu biraz fazla. Peki ala prensesler bir deneyelim bakalım. Sallama Prenses Tilly. Oh, su bardağınız kraliçem. Daha çok kurabiye majesteleri. <laughs> hazır Prenses Dili. Yeni kurabiyeler yaptım Prenses Teo. Biraz daha taç Prenses Lulu. Müziğiniz Prenses oh. Bir dakika Prensesler. Oh. Oh. Tamam. prensesler. Sizin için şimdi ne? Wow! Çiçekler benim için mi? Ah! Çok güzeller. Bayıldım. Şu güzel çiçeklere bakın. Ben de bir prenses oldum. Ay bebekler bu çok eğlenceliymiş. Ve çiçek prensesi olarak istediğim ilk şey... Prenses arkadaşlarımla leziz mi leziz bir çay partisi. Biraz daha elma suyu Prenses Tilly. <laughs> <laughs> Prenses Theo. Düğmeye bas Prenses Ely. Harika bir şey bu. Bu ne güzel bir bebek evi bu böyle prenseseli. Hep birlikte oynayalım diye buraya kadar getirmen ne kadar tatlı. <laughs> ne dersiniz bebekler? Bebekler? <gülüyor> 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 Ay canın acıdı değil mi Teo? O küçük ufuna mini mini bir öpücük kondu değil mi? <laughs> Bak geçti bile. Aa, çok şirin. Bebek evini almak için sonra geri geliriz. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi oynayalım. Ameliyalar, lambalar ve masalar nerede? Burada. Evi hep beraber dekore edelim mi? Şimdi buzdolabını nereye koymalı acaba? Prenses Eli? Prenses Eli? <laughs> Yo! Onu yine kaybettim. Burada bir yerde olmalı. Prenses Eli! Prenses Eli! Eh, üzgünüm Charlie. Bahçede değil. <laughs> nereye gitmiş olabilir ki? <laughs> hey hey! Üzülmeyin lütfen. Prensesi bulacağız. Herkes önce derin bir nefes alsın. Tatlı Luna, Charlie, bebekler bakın Ellie'yi buldum. Ama daha önce onu bu kadar küçük görmemiştim. <laughs> Fotoğrafı çektirmek için artık hazırız. <laughs> Herkes mükemmel görünüyor. Bu şimdiye kadar ki en iyi fotoğraf olacak. Ama stüdyoya bir an önce gitsek iyi olacak. <laughs> Tili, Lulu, Teo. hadi montajımızı diyelim. Teo. o güzel takımını mahvettin. Yolada Pekala paniklemek yok. Sana başka bir yeni kıyafet bulacağız artık. Çabucak. Neyse ki cadılar bayramından kalan kostüm var değil mi Teo? <laughs> ah, şimdi gerçekten gitmemiz gerekiyor. Ah, hadi bebekler. Ah, oh, hadi. <laughs> Teo! Teo! Teo yapma! Teo! Ne oh. Yardım lazım! Hayırdır ah. ne olmuş? Aman tanrım. Ne güzel kıyafetler bunlar böyle. Çok şirin. Ha, bunlar kırıntı mı? Bayıldım. Sorun bu zaten. Fotoğraf çekimi için şık giyinmiş olmamız gerekiyordu ama Theo hiçbir kıyafeti beğenmiyor. Hiçbir şey denemeye yanaşmıyor. Oh, benim tam da bu duruma göre bir şeyim var. Tada! <laughs> İşte oldu. Aa bayıldım. Ben de bakayım. Çok şık. Ne dersin Tilly, Lulu? Ay. Sen ne dersin Theo? Giymek <laughs> istediğin şey bu mu? Yani istediğin buysa. <laughs> Kesinlikle yaratıcı. Çok şirin. Ama şık görünmesi gerekiyordu. Bundan pek emin değilim. Belki de denizci kostümünü tekrar giydirebilirim. Hı hı. Ay, kendi seçtiğin kıyafeti bile beğenmedin ha? Aklıma bir şey geldi. Birlikte sana yeni bir kıyafet yapmaya ne dersin Theo? Parlak gümüşü seviyorsan onun yerine buna ne dersin? <laughs> ah yardımlarınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Galiba sonunda fotoğraf için hazırız. Değil mi bebekler? Yok. Bu gösterinin bu kadar korkunç olmasını beklemiyordum. Yanıma <laughs> gel Yıldız Skylar. Sarılırsak daha az korkarız. <gülüyor> <gülüyor> oh, ne güzel bir bebekmiş. Bu bebek sadece benim olmalı. <laughs> Lulu, sen iyi misin? <gülüyor> <gülüyor> süre sonra bu küçük bebek büyümüş ve şarkı söylemeyi seven güzel bir prenses olmuş. Ve bir gün oradan geçen yakışıklı bir prensin kulağına tatlı bir şarkı gelmiş. Ama bu prensesi kurtarmak hiç de kolay değilmiş. <laughs> Pek çok kişi denemiş olsa da... <laughs> Görünüşe göre prenses bütün gün kulede kilitli kalmaya mahkummuş. Ama henüz hala umut varmış. Geriye kalan son prens belki de prensesi nihayet kurtarabilecekmiş. Geri ver onu hemen. Ay hayır. Onları nasıl aşağı indireceğiz şimdi? Gördünüz mü bebekler? Prenses veya prens bazen herkesin yardıma ihtiyacı olabilir. Ay ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Bitti. Ha şöyle. Artık keyifli bir plaj günü için hepimiz hazırız. Hah. <laughs> hayır, hayır, hayır bebekler. Onları çantaya koymaya gerek yok. Tekrar hazırlanmamız lazım yoksa plaj otobüsünü kaçıracağız. Lulu, itfaiye kaskını plaja götüremezsin ki. Onun yerine bununla oynayabilirsin. Tilly, <laughs> arkeoloji setine değil güneş sütüne ihtiyacımız var. <laughs> Teo, plaja kılıçlarla gidemeyiz. <laughs> Pekala bebekler işbirliği yaparsak çantaların çabucak toplar ve otobüse yetişebiliriz. <laughs> Yeter artık durun. <laughs> Acele etmezsek otobüsümüzü kaçıracağız. Ah hayır artık çok geç kaçırdık bile. <laughs> Demiştim ama... Birkaç e, sorunla karşılaştık. Belli belli. Bununla plajda ne yapacaksınız ki? <laughs> Bebekler plaja başka şeyler götürmek istiyor. Çanta toplamak çok uzun sürdü. Otobüsü kaçırdık. Ve şimdi de... Hiç gidemeyeceğim. Ay canım galiba bu tatile... Gerçekten ihtiyacın varmış. <laughs> Yıldız kankalar... Buraya getirmeye ne dersiniz Hah, Pekala neredeydi bu Aha, Hazır plaj Şuradaki düğmelere bastık mı Şimdi herkes geri çekilsin <laughs> Canına. Sanki gerçekten plajdayız. Birkaç eksiği de tamamladık mı? Mükemmel. <laughs> <laughs> Başlamadan plaj partisi her yere koruyucu güneş kremi. Güneş sütü derimizi güneş ışınlarından korur. Böylece yanmayız. <laughs> <laughs> güneş gözlükleri gözlerimizi korur bir şapkada kafamızın üstünü serin tutar. Hey! Şahane <laughs> oldunuz bebekler. İşte hepimiz plaja hazırız. Aa. <laughs> Afiyet olsun. Vay <laughs> <laughs> her şeye ihtiyacın olabilir ama artık bir sonraki plaj gününe ne götürmek gerektiğini biliyorsunuz değil mi Charlie?